Fakat kardeşlerden biri daha fedakar olduğunda ailenin sürekli nazı ona geçer. Bizim nazımız sana geçiyor. En çok seni seviyoruz. Sen bir tek bizi sen anlıyorsun. Vallahi diğer kardeşlerini anlamıyor. Sen hayırlı bir evlatsın diyerek size duygusal olarak ne yapıyor? Sırtınıza taşımakta zorlandığınız yükler veriyor. Ve siz o yüklerin altında kala kalıyorsunuz. Kala kalıyorsunuz, kala kalıyorsunuz. Sonra bir gün diyorsunuz ki ya ben de bir insan evladıyım ya. Yeter artık. Bu kadar üstüme gelmeyin, bu kadar bana yüklenmeyin diyerek bir başkaldırı sergilediğinizde sen ne nankörsün. Ben en çok seni seviyordum, en çok sana değer veriyordum. Benim senin için yaptıklarımın haddi hesabı bile yok. Sen kalkmış annene ya da işte diyor ki babana nasıl cevap veriyorsun? İşte orada ne oluyor? Zaten çocukluktan beri suçluluk duygunuz yüksek olduğu için yine suçlu hissediyorsunuz ve